<clears throat> Arkadaşlar e, birbirinden değerli bugün misafirlerimiz var. Misafirlerimize tatlı ikram edeceğiz. Bana büyük bir sürpriz yaptılar bugün. Sürprizleriyle Allah razı olsun. Gerçekten e,
Mahmut sen acı yemezsin. Ben daha çok acı yerim.
evet e, misafirlerimiz burada arkadaşlar.
Oğlum ne oldu ama ya anlamadım. Mehmet abi daha mı
Açıyorum.
Ya sen acı yemezsin diyorum ya.
Bir dakika dur oğlum hani dur.
Açıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya bırak bu işi.
Açıyorum.
Abi dur.
Evet.
Oo Memoş hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Oo Memoş.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Mehmet abi sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar sürücüler gelmiş.
Memoş ne getirdin bize?
Alfa sürücü, Canko sürücü, Ali sürücü, Halil sürücü.
Evet.
Oğlum senin adını unuttum lan.
Mahmut sürücü.
Mahmut sürücü arkadaşlar.
Orada
Adamı kırdın ya.
Burada mı?
Sabri sürücü var orada.
Evet burada da ma...
Ya ne sürücüsü lan?
Sen... Oğlum ne işin var lan senin burada?
Aileden dışladık onu.
Burada ketçapçı sürücü arkadaşlar.
Ketçap sürücü.
Ötmeyen kuş ketçapı.
Ketçap sürücü.
Sabri Ötmeyen Kuş bir markadır. Ketçap markasıdır.
Arkadaşlar size tatlı getirdim.
Allah razı olsun.
Hep acı mı yiyeceğiz?
Oo.
Hep tatlı.
Bunun üzerine
Tatlılara yürüyerek korkmuyorum.
Tatlı yiyelim tat farklı yere.
Arada bir alfa hep alfa.
Tatlı yiyelim tatlı konuşalım.
Oh. Ulan burada bari saplamayayım ya.
Hani istemiyorsun sen?
Abi şöyle.
<laughs> Bu ne yapıyor?
Cankut aç ağzını.
Isırayım mı abi?
Abi tatlı efsaneymiş.
Hmm.
Nereden aldın?
Güzel mi?
Hmm. Mehmet nereden aldın bu tatlıyı Mehmet?
Güllü. Güllü.
O Çiğ Köfteci Mehmet markası çıkartmıyor mu tatlı markası?
Çıkıyor çıkıyor. Çok yakında.
Oğlum Mehmet abi Güllüoğlu diyor burada hacı diyor.
Oğlum karıştırma şimdi işte ne Kanka ağzına alır mısın bir tane?
Oha.
Kanka ağzına bir tane alır mısın?
Şeker yap, şeker yok.
Bir tane
Vereyim mi kanka ağzına?
Çok fazla valla.
bir tane lütfen lütfen bir tane.
Al ağzına al ağzına. Verin ağzına verin ağzına.
Oğlum tatlı çok iyi lan.
Nasıl kanka? Adam parmaklarıyla beraber sokuyor ağzına.
Ben yapmıyorum ben.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten Allah razı olsun. Yani bugün bir sürpriz yaptınız.